Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Aa burada. Pis ama. Pis olmuş olabilir usta.
Koçum bunu bir yıka da gel ya. Şu yan tarafta yıka da gel hadi. Ah. Bez şurada. Berkay Bey bir yıka da gel, güzel canlı yerim hadi. Berkay Bey oldu artık. Berkay artık bizde kahvaltı yapmıyor arkadaşlar. Zengin yer bulmuş. Orada etmet yiyorlarmış. Patronu etmet yiyorlarmış. Buraya tok geliyor artık. <laughs> Biz beğenmiyor artık e, yumurtayı. Biz yumurta yiyeceğiz. Faruk'la. Üç tane ekmek aldım. Yiyeceğim mi oğlum dedim. Abi ben yemeyeceğim dedi ama eşlik ederim dedi. Dedim o zaman sen üç tane ekmek al gel. Bakalım Ber Berkay'ın eşliği nasıl olacak? Yumurta al dedim. Beş tane yumurta aldık. Dört tane niye almışlar? Beş tane dedim ben. Oğlum dört tane kime yetecek la? Berkay. Beş tane al dedik, dört tane almış. Bugün de hava bayağı bir soğuk arkadaşlar. Ankara'ya kış geri geldi. Hiç gitmemiştik ki zaten. Acayip soğuk arkadaşlar hava. Hobbitçi de donuyor. Hobbitçi! Hobbitçinin de gözleri de görmüyor. Dükkandayım, beni arıyor. Yiyecek misin sen?
Yapmadım da bir tane fazla kaldı.
Yapmadın mı? Yumurta getir.
Şu e ekmek niye aldın? Ha?
Yumurta getir iki tane.
Çiğ yok ki.
Ne?
Çiğ yok ki.
Pişmiş getir.
Olur mu olmaz mı?
Onu da ayrı koyarız.
Olur.
Hobbit ekmeği de getir.
Kaç tane?
He?
Kaç tane?
Hobbit ekmeği yiyecek misin sen?
Ha?
Hobbit ekmeği mi yiyeceksin sen?
Ha.
Hobbit'e boş ver o zaman, yumurta getir. Ha, dört tane beş tane al dedim, gitmiş dört tane almış. Yumurtayı.
Çiğ olmaz ki onun içine.
Sen getir abi, ben bir şey yiyeceğim.
Tamam.
Pişmiş yiyeceğim belki. Çiğsiz yiyeyim.
Allah.
Getir. Niye dört tane yumurta aldın oğlum? Beş tane dedik sana.
Hadi
He?
Yolda bir düşündüm.
Hı.
Dedim herhalde dört mü dedi, beş mi dedi.
Alaydın oğlum, beş alaydın. Nasıl güzel yıkadın mı?
Güzel abi.
Hep yalan.
Ah!
Biber de getir Ayşe Berkay. Koçum benim, biber de getir.
Hoş geldin.
Arkadaşlar Berkay geldi. Berkay artık tok geliyor. Değil mi Berkay?
O kim?
He? He? Zengin yerlerinde yiyor arkadaşlar. Artık bizi beğenmiyor Berkay.
Aa.
Nerede biber abi?
Orada biber oğlum. Biberi de unuttun artık. Kavanozun içinde.
Ha, gelmiyor gelmiyor.
Aleykümselam abi. Oo.
Merhaba, ne yapıyorsunuz ya?
Abi <laughs> lan lan. Nasıl abi?
Berkay.
Öyle abi.
Berkay. Berkay arkadaşlar bizi artık beğenmiyor.
<laughs> Yok abi öyle bir şey.
Doğru mu? Oğlum artık gelmiyorsun. E, niye gelmiyorsun? Orada yiyorsun kahvaltıyı.
Abi herkes bana YouTube, Instagram'da yazıyor Yakup abiyle küstün mü?
Aa, orada et. Et.
Ben seninle küsmüyorum ya, açıklayayım ben.
Niye oğlum sen, sen niye küseceksin ki? Yani bizim küslük bir durumumuz ne olacak? Sen niye küseceksin? Burada yiyorsun, içiyorsun, gidiyorsun oğlum. Yani bir insan küser mi yani bir yediği içtiği yere? He?
İnsanlar öyle diyor abi artık.
He? Niye küsesin ki? Ha gelmiyorsun ayrı konu. E, ekmeğine bak diyor sana, gelme. Değil mi?
Yani.
Ekmeğine bak yani, burası senin, tam burada karnını doyuruyorsun da burası senin bir öğün yemeğini verir. Sabahlar yaparsın. Öyle akşam yemeğini kim verecek?
Yani.
Hı? Onda ekmeğine bak dememizin şeyi o işte yani. Ha gel gelmiyorsun. E,
Abi o kadar yoruluyorum ki, o kadar yol yürüyorum artık hem dermanım kalmıyor.
her zaman yürüyordun oğlum, yürüyüşü dur şimdi yani. Şu anda gelmiyorsun, orada sabahları güzel yemek de çıkıyor. <laughs> Ne yiyorsun, doğru söyle lan. Doğru söyle bak.
Abi işte komik yiyoruz, börek yiyoruz arada.
Börek, başka? Et diyordun oğlum, et yapıyoruz baba dedin ya.
Arada işte. Ha hadi öğlenlere bazen denk düşersek işte.
Evet.
Kağıttan erken gelirsem hemen tavuk mavuk bir şeyler yiyoruz işte.
Oo, oğlum, oğlum, kaçırmam diyor. Arkadaşlar zengin yeri buldum. <laughs>
<laughs> Abbas Kara'da.
Abbas Karayı artık diyor Yakup abi sana göstermeyeceğim artık şey diyor. Başkalarına göstereceğim diyor değil mi?
Ya abi Abbas Kara kimse.
Saçımı saçımı kes saçımı kes abi dedin. Ee, yine bir dümen yaptın.
Abi o kadar yoğun, o kadar yoğunum ki bu ara.
Çok yoğun arkadaşlar. Adam beş dakika durmuyor.
Eskiden duruyordum. Şimdi duramıyorum. E şimdi bak bugün birisiyle buluşacağız. O yüzden geldik buraya dedik. Geliriz.
Birisiyle mi buluşacak?
Ha.
Şuraya geç de millet şu tipini bir görsün, bir baksın, bir bak. Birisiyle buluşacakmış arkadaşlar. Tipe bir bak hele. Bak kafaya bak. Bir dakika dur, kafaya çekeceğim. Bunu böyle mi buluşacaksın?
Arkadaşım canım, mahalle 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 arkadaş.
Yani niye dümen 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 yapıyorsun yani sen <laughs> diyor.
Mahalle.
Saçını saat dört buçukta kesecek diyor abi, geleceğim.
Dört buçuktan sonra geleceğim işte.
Dört buçuktan sonra gelecekmiş arkadaşlar, saçını keseceğiz Berkay'ın.
Ama soğukta neyse diyorum, seni canım sağ olsun.
Kesecek mi saçlarını? Kesmek diyorsan kesme oğlum.
Abi fareyle sen niye kahvaltı yapıyorsun?
Hı?
<laughs> Fare.
Fare senden kibar yiyor o yüzden.
Adam da bir abi de yazıyor bana. Yakup abi yanına gel, adam artık kimsesizlikle fareyle kahvaltı yapmaya başladı diyor.
<laughs> Ne alakası var lan? Biz fare.
Ne bileyim adam diyor kimse diyor dükkanına gelmiyor artık diyor. Sen de diyor Yakup ustamı yalnız bırakma diyor.
Ama ben <laughs>
Ben Yakup abi hiçbir zaman yalnız bırakmam. Ama yani bu ara işlerim yoğun yani sadece.
Valla işleri yani.
İşler yoğun olsun boş ver.
Yoğun da abi düşüşteyiz yemin ediyorum, o gün dört yüz elli lira mal üç yüz doksan beş liraya sattım ya. O kadar düşüşteyiz yani. Harbiden piyasa.
doksan beş.
dört yüz elli kazanacağım üç yüz doksan beş kazandım abi, dört yüz elli kazansaydım.
Tamam abi beş milyon beş milyon için olur mu değil?
beş lira değil, elli beş lira için. dört yüz elli lira alacaktım normaldeki malzemeden. Ama üç yüz doksan beş verdi.
Evet.
Düştü malzeme.
Dem Demirin kilosu kaç lira?
Fabrika düşürüyor, fabrika düşürünce bizim ardiye düş. Ha?
Demirin kilosu?
beş buçuk lira.
beş yüz.
beş lira, beş liradan yazıyor işte. Adamlar altı liradan satıyor, bizden alıyorlar beş liraya.
Ne?
Demiri.
Ama git dedik. Beş tane al dedik, dört tane yumurta almış gelmiş.
Pek düşüş. Ben tok geliyorum artık ya, fazla şey değilim yani, aç değilim.
Ormandan mı geliyor?
He?
Ormandan geliyor herhalde.
Almancıdan geliyor tabii.
Kavurmacıya gittik ya, üç gün önce oradaydım.
Evet bu...
<laughs> Yalan yok. Hatta meşhur kavurmacı Suat Usta'nın oradaydım.
Ya bu abinin kötü su şeyine mi kaldı? Sucu, sucuklu yumurtasına mı kaldı?
<laughs> Yok abi.
Tabii canım sen. <laughs> Sen ya...
Suat Usta'nın oradaydım ya, şöyle bir kavurma ekmek yedik. Arkadaşlar ben ısmarladım, onlar ısmarladı, ben ısmarladım, ben para.
Yalnız yiyen yan... Yalnız yiyen yalnız ölür Berkay.
Tek yiyen tek
Tek yiyen tek ölür, hadi öyle olsun. Anladın mı? Sen beğenmem bunları da. Beğendim.
Gobi ayran, gobi ayran.
Kobi ayran, kobi ayran.
Sucuktan bitti.
Bugün yok yedik.
Hafta sonları alıyorum sucuğu. Gel. Faruk çağır. Koş. Gel abi gel.
Faruk abi, ya Faruk abi.
Soğuk ya. Üşüdüm abi.
Heh. Biz de ucundan alalım abi. Eşkiler.
Ucundan ortasından.
Aklım aklım benim dedi.
Hı. Uzatma beni.
Ahtın stop. Berkay baksana yemiş bak, buralarında şey var bak.
Ne var abi?
Kavurmanın yağı akmış.
Gördün mü bak, gördün mü? Yağı gördün mü? Yağ yakmış. Harika iş mi yapıyor oğlum?
Yo. Havayı değiştirmişsin abi.
He. Yavaş, boğulacaksın. Hobbitçi.
Aman çuvalı kaç alıyor ya.
He?
Gobetçi aynı şeyi. Bizim çekeceğin arabasının tekerlerini alacakmış.
Değiştireceğim tekerini.
O dayı alsın.
Nereden teker mi önem var şimdi?
Valla benim tekerler çok sağlam. O kadar yol gidiyorum hiç şey olmuyor yani. Akşam kavurmacıya gideceğim.
Para var.
Yakup abi söyleme.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Selam. Burada.
Hocam sağ taraf açmıyor da.
Arkadaş, arkadaş bak.
O abi bak ya biz şey yapıyoruz. Akşam kavurmacıya gideceğim.
Parayı bulmaya gidiyorsun abi.
Var abi, para var.
Allah Allah.
Para yok değil yani, var yani.
Ne yapıyorsun parayı?
Yiyorsun. Ben söyleme.
Kimden yiyorsun?
Tamam.
Arkadan da mı yiyorsun?
Faruk gelsene.
Ne? Kavurma mı?
Hı?
İçmedim ki nasıl bir şey? Bizi bozar.
Yemedin mi?
Bizi bozar.
Ne lan?
Kavurma.
Herkes kalmayacak. <laughs>
Buyur oğlum, siz nereden çıktınız ya? Biz iki kişiydik ya.
Allah abi. İkimiz birden dört kişi oldu ya.
Ya herkes nasip iyi abi.
Şey var şurada, pişmiş de var.
Ben normalde aç değilim yani, tadımlı kalıyorum bana.
Allah'tan tadımlı kalıyor.
<laughs> Tadı mı kalıyor dedim. Yemiş kavurma yemiş baksana sabah sabah. Ben de az mı?
Ucuz abi. yetmiş beş lira.
Kaç?
yetmiş beş.
Ucuz ya, sudan ucuz.
Ya be.
Yarım ekmek kavurma yetmiş beş ayranla birlikte.
Bunu yemi üstüne on lira daha koyarım. Şey otuz lira yüz lira yaparım. Gider bir kavar. Üç kişi yerim evde. Çocuklar güzel bir kavurma.
Oğlum ucuz ya.
Ben küsurata girmiyorum abi.
Para var ya.
Güzel, ben bozuyorum.
Para olunca bu girme.
Şimdi diyecekler Berkay kavurmacı parayı buldu.
Değil mi Berkay'cığım?
Ya.
Biraz fazla kıraydın yumurtayı ya, ne var?
Sana dedik ki beş tane yumurta alayım, dört tane yumurta almış demiş.
Kavat zaten üçünü sen yiyorsun.
He.
<laughs> Allah Allah.
Bu tadımlık abi, aç değilim.
Allah'tan değilsin amına koyayım ya.
He.
Ben geldiğimden benden fazla ekmek yedin. Ben daha yarım ekmekten şunu şu kaldı bak.
He. Sana diyorum ki gel bitirecek ya. <laughs> Gelmiyor, naz yapıyor.
Ben ne bileyim Gökhan bunun geldiğini.
<laughs> Tazmanya canavarı.
Eline koluna sağlık, kesene bereket abi.
Kafaya bak, saç, saç da büyüyünce kafa böyle olmuş.
Çan nerede lan?
Bıçak elinde şey yaparsın.
Al al.
Yumurtayı doğrayacağız daha.
Ha. Elit insanlar şey yapıyor, bıçakla şey yapıyor, o yüzden öyle.
Biz de elitiz. Elit değil miyiz ya?
Çok elitiz ya.
Adam Starbucks'a gidiyor.
Git şeyden bir tane Hobbit'ten domates istesene.
Bir kahve olmuş kırk üç lira.
Koş domates al da gel.
Hobbitçiden.
White Big Mocha Extra Latte şartı.
Öyle yumurta yemeye benzemez, domates yersin.
<laughs>
<laughs> Öyle yumurta yemeye benzemez kötü.
Vallahi lan. O değil de ne ne neye şaşırıyorum biliyor musun?
Para yok diyorsunuz ya, Starbucks'tan çıkmıyoruz.
Yemek varken herkes geliyor, yemek yokken iş iş olduğu zaman mesela yardıma ihtiyacın olursa kimseyi bulamıyor. <laughs>
<laughs> Bir tane tornavidayı da getirttirecek adam ya.
Lan Allah bazen arabanın içinde çalışıyorum ya.
Ee.
Ulan bir tane adam geçmiyor yoldan lan, dışarıya çıkamıyorum ya. Bagajın içinde oluyorum bazen.
Öyle olur kardeş.
Şuna bak, yumurtayı ikimiz yiyecektik.
Ama şu...
<laughs> Berkay çıktı, Hobbit çıktı. Şimdi birazdan kimse kalmaz.
Dur la domates de vereyim lan.
Ha.
Bu bana çok oğlum. Ne yapacağım ben?
Götürsün hepsini geri yerine.
Sürmeye gerek yok, bunu yapsana.
<laughs> Berkay var ya oğlum, götürmeye ne gerek var?
Bak doğru söylüyor. Abi ben aç değilim ya diyordu. Tadımı kalırım dedi.
Ben bu tadımlık abi.
Ben dedim üç tane ekmek alayım dedim. Ekmek bitti. <laughs>
Bunlar tadımlık şeyler.
Allah'tan tadımlıkmış Berkay.
Oğlum tadımlık dedim de biz karnımızı doyururuz oğlum.
Hobbitçi de bağırıyordu amına koyayım. Kendi bağırdığını kendi de duymuyor.
He konuşuyor, anlamıyorum ben ne diyor. Ne yapıyor?
Ondan sonra niye satılmıyor diyor.
Başka yere gitmiyor ki abi, aynı yerde. Hep aynı yerde. Biraz gezse daha çok satabilir yani.
Hasta oğlum adam.
Öyle mi doğru?
Gözünün önünü görmüyor şekerden. Şuradayım ben. İçeride beni arıyor. Burada oturuyorum ha şurada. İçeride beni arıyor. Yüzüme bakıyor, beni göremiyor. Nasıl yürüsün adam?
Ben otogarı beş kere turluyorum.
Ama zamanında çok iş yapmış biliyor musun? Pavyonda ne çalışmış ya?
Hı hı.
Garsonluk neyi yapmış? Çoğu pavyonda çalışmış. Böyle baksan bu elinden ekmeğini al dersin. Saf, temiz. <laughs> Çalışmadı pavyon kalmamış.
Abi bir şey soracağım sana.
Ne?
Bir şey sorayım mı?
Sor.
Ama kızmayacağım.
Yok.
Şu parçanı da al lan.
Tamam.
Sen de mi çalıştın?
Hı?
Kons muydun, neydin? <laughs>
Yok abi. <laughs> Abi gençler diyor ki iş bulamıyoruz diyor. Türkiye'de işsizlik var diyor.
Hı.
Ne diyorsun?
Oğlum
Bu konuyla ilgili bir yorum var mı?
adam üniversite okumuş, iş bulamıyor, doğru. Dört yıl okumuş. Yok, artık diploma da bir işe yaramıyor. Anladın mı? Artık diploma da bir işe yaramıyor oğlum. Ben gözümün önündeki olanları söylüyorum yani.
Ama çoğu adam da diyor ki iş var diyor. Çalışana çok iş var diyor.
Adam dört yıllık üniversite okumuş, mühendislik okumuş. Tabii iş var, kasiyerlik var. Gitsin çalışsın. Adam diyor ki benim kendi mesleğimde işim yok diyor. Adam mühendis. Adam inşaat mühendisi, harita mühendisi, bilgisayar mühendisi. İş bulamıyor işte. E sen de diyorsun ki iş var, he var. Kağıtçılık yapsın diyor. Şey yapsın. E boşuna mı okudu kaç yıl adam? Allah Allah. Bunu böyle düşünme oğlum. Bunu o şekilde düşün. Sen okumadığın için, e, şey yapmadığın için, diploman olmadığı için. Adam kaç sene okumuş. Doğru mu reis?
Değil mi?
Aha senin e, kız e, iş bulabildi mi? Üniversite okudu. E,
Doğru.
sağa sola dedik işte ya araya bir adam bulak hastanenin birine sokak. Doğru mu? Elinde diplomayla kalı kaldı. E ne yapsın ki sen, o kadar okudu, Kayseri, kasiyerlik mi yapsın? Gitsin sekreterlik mi yapsın? E niye okudu o zaman o kadar boş yere?
Haklısın.
Değil mi?
Atam olmuyor.
Öğretmenler. Kadın artık hayatından bezmiş, yirmi beş yıllık öğretmen emekli olmuyor. La oğlum. Onda diğerlerinin de onu açsın, doğru mu?
Aynı Berkay.
Okul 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 bitirmiş.
Berkay da bak kağıt toplama yeter artık. Emekli oldu emlakını açmayacak.
Nasıl yani?
<laughs> Nasıl ya?
Nasıl yani?
Biz niye Suriyelilerin önünü açalım abi? Onlar bizim önümüzü açması lazım ki.
E çocuğu
Bizim artık ülkemizden
Kesti la.
kesti mi? Kesti
gitmesi gerek.
Valla.
mi? Yapma lan.
Vallahi la. Bant var mı lan?
Yara bandı var sen yara bandı ver lan. Yara bandı orada orada.
Yarabanı var mı burada?
Eczacı dolabı var lan. Orada işte lan. Koskocaman eczacı dolabını görmüyor ya.
Aa.
Çünkü yiyecek bir şey değil o.
Eczacı
<laughs> Ver.
Demir ama abi burada.
Ver adama ver.
Burada.
Versene bir dakika. Dur la sen de elini kestirme. Şuramı kesti, şuramı kesti bilemedim de bıçak gibi kesti.
Şura.
Sen ne işin var lan aşağı?
Ben ne bileyim şu şeyi temizleyeyim dedim ya.
Laf var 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 ya. Ay.
Neyse akacak kan damarda durmaz derler.
Aynen öyle.
Demek ki akacakmış. Yapacak bir şey yok.
Ay. Hadi ya.
Güzelce götür onu dök yıka. Tamam koçum hadi.
Berkay Çavuş.
Yediğin gibi işte yap. <laughs>
Eee.
Tane verir mi?
Yok la yeter la yeter.
Var ya. Moralim çok bozuk.
Niye lan?
Vallahi
Düşteyiz.
Hava bozuk değil mi? Hava bozuk, cep bozuk, saç bozuk, moral bozuk.
Biraz biraz
Şimdi bir güzel çay içeriz.
Her şey bozuk değil mi?
biraz yağmur yağsa da kağıtları ıslansa.
Kağıtlar mı sende?
Buraya ıslar Allah hikmet o. <laughs>
Islanınca ağır geliyor. <laughs> Şerefsiz ya.
Ne şerefsiz gidiyor.
Islanınca ağır geliyor ya. Ya ne yapıyorsun sen video mu çekiyorsun?
Ee. <laughs> Arkadaşlar yedik. Allah artırsın. Sofrayı kuran kaldırsın dedik.
Berkay kurmadı ama neyse o kaldırdı.
<laughs> Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Son sözler her zaman için kardeşim söyler. Hadi bay.